Haberleri açayım da biraz ne varmış bakayım. Evet sayın seyirciler, bugün gizli bir zaman makinesi keşfedildi. Bu zaman makinesi çok gizli. Bunun kapısını açmak için gizli bir kart gerekli. O kartı bulmamız lazım. O kartı hala polisler hiçbir yerde aradı aradı ama bulamadı. O binanın etrafında bir güç kalkanı olduğu tespit edildi. Binanın görüntüleri. Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi binanın görüntüleri. Bu binayı bütün polisler denedi, denedi ama hiç kimse açamadı. Bunun içerisinde zaman makinesi olduğu söyleniliyor. O yüzden bunu içini açmak için bize mavi bir kart lazım. Bulursanız lütfen bize getirin. Oo, haberlerde bunlar varmış. Benim o kartı bulmam lazım. Ama nereden bulabilirim acaba? Tuk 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 tuk. Kim geldi acaba? Hemen açalım. Kimse yok. Neyse. Tekrar oturalım. Tuk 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 tuk. Kim geldi ya? Lan siz benimle dalga mı geçiyorsunuz abi? Bu ne ya? Benimle dalga geçiyorlar herhalde. Oha, kapı kendi kendine. Oha, ne oluyor? Neyse, bu evde garip şeyler oluyor ya. Biraz saklanayım da bakayım. Hı? Kimse yok. Evladım ben geldim. Sen mi? Sen neredesin? Sen kimsin? Nerede bu adam ya? Evladım ben gökyüzündeyim. O zaman niye kapımı çalıyorsun? Seslensen duyacağım. Böyle olmasını istedim. Sana mı soracağım lan? Neyse. Senin istediğin bir dilek hakkını gerçekleştirmek için geldim. Niye? Başka birisi yok muydu? Evladım, çünkü senin annenle baban bir dilek hakkı vardı. Onları dilek hakkını sana veriyorum. Ne? Ne yaptılar peki? Bu çok uzun sürecek. Onu anlatamam. Sen dilek hakkını söyle. Bana biraz müsaade. Acaba o mavi kartı mı istesem ya? Bence o mavi kartı isteyeyim. Ya zengin mi? O aklında bir şey var. İnşallah kabul eder.
Merhaba gökteki amca. Bana amca deme. Ne diyeyim? Yüce de. Tamam. Yüce abimiz. Benim dilekim şöyle. Söyle bakalım. İki dilek hakkımın olmasını istiyorum. Oo, bunu hiç daha önce sormamışlardı. İlk birincisini söyle o zaman. Mavi kartın yerini söyle bana. Tamam. Mavi kart polis karakolunda en bir tane hücrede. O hücreden yukarı çıkınca orada gizli bir geçit var. Oradan geç ve mavi kartı al. Ve mavi kart çekmecenin arkasında. Tamam. Öbür dilek hakkımı sonraya saklayayım bari. Tamamdır. Evimi kilitleyeyim de. Dedikleri yer polis karakolunda olsa gerek. O zaman polis karakoluna doğru gidelim. Evet, polis karakolu şurada görebiliyorum. Hemen polis karakoluna doğru gidelim. Orada gizli bir yer varmış. Oo, buraya birisi atla gelmiş. Kim acaba? Neyse. Burada birisi var mı? Burada birisi var mı? Yok kimse galiba. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şu çekmeceleri biraz karıştırayım. Belki bir şey bulurum. Hı? Şöyle hemen. Evet. Hadi hadi. Evet. Şurada çekmece. Hop, aldım. Evet. Mavi kart elimde. Şimdi bunu hemen kapıları açmalıyım. Bir tanesini de deniyor. En sondan başlayayım. O kapı açıkmış zaten. Şöyle açıyorum. Açtım. Evet. Açıldı. Şimdi hemen kaçıyorum. Burası mı acaba? Şu taraflara gelelim. Evet. Bir gizli yer buldum. Evet. Buldum buldum. Evet. Çekmecenin arkasında dedi. Evet. Gizli bir kart buldum. Bakın bu kart farklı. Bu kart da farklı. Bunu atalım o zaman buraya. İhtiyacı olan gelir alır. Kimin ihtiyacı alacak ki? Neyse. Görev tamam. Şimdi o bahsettikleri yere gideceğiz. Hı, onun telefonundan bakmıştım nerede olduğunu. Yani şu an hafızamda. Hemen gidelim. Evet, motorumu aldım. Şimdi hemen gidelim. Nerede? Hangi yoldan gidiyorduk? Bu yoldan gidiyorduk galiba ya. Hemen şöyle bakalım. Güneş panellerinin olduğu yerde. Şimdi hemen gidelim. Güneş paneli arayacağız. Şimdi güneş panelini sen de bul. Ah, buldum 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 arkadaşlar. Buldum buldum. Evet, bunun arkasında diye gösteriyordu. Bunun arkasında bir şey yok ki ama.
Bunun arkasında bir şey yok. Aha! Burada bir yer buldum. Evet. Hemen şöyle. Görün, buraya geldik. Evet. Buraya şimdi özel kodu gireceğim. Özel kod hemen giriyorum. Şöyle buraya bir şey yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, buraya kullanıcı adımı giriyorum. Evet. Arkamda bir şalter indi. Arkadaşlar, bunun öncesi tamamen roleplay'di. Biraz kötü olduğunu kabul ediyorum vallahi. Roleplay yapmaya çalıştım. Umarım güzel olmuştur. Kartın yerini size gösterdim arkadaşlar. Ses biraz kötü olmuş olabilir. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Böyle kendi sesimde farklı şeyler yapmaya çalıştım. Güzel olmuştur o geri kısmı. Şimdi bu kartı atalım. Bunu çekeceğim. Ve zaman makinesi olacak arkadaşlar. Şimdi 3, 2, 1. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Aa! Nereye geldim ben böyle? Brookhaven'ın geleceği böyle mi? Şuraya bakın. Scooter'lara. Şunlara bakın. Bu da nedir ya? Bu ne arkadaşlar ya? Brookhaven'ın geleceği böyleymiş. Otel yazısı oğlu gitmiş. Metel olmuş. Girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyoruz. Arkadaşlar şimdi açabiliyor muyuz acaba? Hiçbir şey açamıyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Brookhaven'ın geleceği böyle olamaz. O elime de bir sürü şey geldi. Bunlar da ne? Sniper bir şey falan. Arkadaşlar bu nedir? 7/24 Brookhaven'ın geleceği, herkes yerde. Her tarafta ateşler saçılmış. Buraya giremem. Noob ölmüş burada. Burada da Noob ölmüş. Arkadaşlar, Brookhaven'ın geleceği böyle olamaz. Brookhaven güncellemelerden sonra böyle mi? Brookhaven'a bunu hiç yakıştıramadım. Brookhaven sen böyle olamazsın. Oh. İçime sınmadı. Çabuk geç. Gelecekten çıkmam lazım arkadaşlar. Şimdi sihirli sözcükleri söylüyorum. Başka bir zaman dilimine gide sus. Aa, arkadaşlar yine oluyor.
Nereye geldim böyle arkadaşlar? Brookhaven'ın geleceğine geldim ben. Olamaz. Brookhaven'ın geleceği bu olamaz. Burada da birkaç şey yapılmış. Bu nedir? Bunlar nedir? Burada pastalar falan var. Bunlar ne? Arkadaşlar, Brookhaven'ın geçmişi bu. Sandalyeler bulunmuş arkadaşlar. Burada neler var böyle? Sprite. Arkadaşlar, bunlar nedir böyle ya? Vallahi içimden. Arkadaşlar. Yani gelecek iyi değil. Geçmişe gittik. Konuşamıyorum bir de. Araba var burada abi. Araba. Ve ben bunu süremiyorum. Tabii. Bir umut. Bir şey bekledim. Ama gelene bakın arkadaşlar. Altta bir sayaç var. 30. Bu nedir böyle? Çalıştırdık falan. Arkadaşlar. Ne oluyor? Brookhaven'ın geçmişi. Ve arkadaşlar, şu an roleplay yapıyorum. Bunu söyledim. Yani roleplay yapıyorum. Bunu biliyorsunuz. Uzatmayayım daha fazla. Hala devam. Abi şimdi tekrar yapıyorum. Bu farklı bir şey. Bu zaman diliminden gidiyorsunuz. Oh my god. Evime geldim. Haberleri tekrar açayım bakayım. Evet sayın seyirciler. Bugün zaman makinesi bir kişi tarafından açıldı. Onun kamera görüntüleri silinmiş. Bunu biz de bilmiyoruz. Kim sildi, niçin sildi bilinmiyor. Ve bu bir sır olarak kalacak. Zaman makinesi şimdilik kapılarını açamadı. Arkadaşlar, zaman makinesine gittik. Gerçek söylüyorum. Gerçekten siz de deneyin. Yani şaka şaka.
Siz de deneyin arkadaşlar. Vallahi çok güzeldi. Ben yani bunu hiç beklemezdim abi. Çünkü zaman makinesi biliyorsunuz Brookhaven'da yok. Ama ben bir şekilde yaptım arkadaşlar. Size de gizli yeri göstermiş oldum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zaman makinesini bulduk. Ben bunu hiç kimseye açıklamayacağım. Çünkü bunu birisine söylersem benim deli olduğumu düşünürler abi. O yüzden bunu hiç kimseye söylemeyeceğim. Bu bizim yanımızda bir sır olarak kalacak arkadaşlar. Bunu birisine söylersem deli olduğumu düşünüp beni başka bir yere, anladınız siz, deli şeyine gönderebilir, hastanesine. O yüzden böyle bir şey sır, hiç kimseye söylemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar umarım zaman makineli yolculuğumu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesi için siz ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Hatta bir yarışma. Hadi evime gelene kadar like atıp abone olup bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Bakın şu an abone oldunuz, bildirimleri açtınız. Evet, like attınız. Ha, düşmeyeceğim. Yorumda yazıyorsunuz şu an. Hadi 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 yazın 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 yazın. Hadi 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 hadi. Ve bunları yaptığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar videomuz bu kadardı. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.